Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün Elden Ring'de mini bir rehber çekiyoruz. Rehberimizin adı Torrentin çantası var. Evet, Torrentin çantası var. Bildiğiniz gibi e, Torrent atımızın bir çantası var. Onu bir göstereyim size. E, menümüzü açıyoruz ve şu sağ tarafta pouch dediği atımızın çantası. Burada çok kullanacağımız eşyaları hızlı menü, hızlı yön tuşlarına atayabiliyoruz. Ee, buradaki aşağıdaki menümden farklı olarak çalışması biraz daha farklı. Çünkü şöyle, e, buradaki menümde aşağıda illaki mesela bir dövüş anındayken bir şeyken mutlaka e, önce onu seçmem lazım, sonra aktive etmem lazım. Mesela e, şeyim bitti, canım bitti, e, can burada bulacağım onu ilk başta ve ondan sonra da e, kare tuşuyla aktive edeceğim. Halbuki şeyin menüsünde, Torrent'in menüsünde buraya atadığım şeyleri anlık hemen kullanabiliyorum. Yani hiçbir atama yapmama gerek yok. Sadece yön tuşuma basarak bunları kullanabiliyorum. Şimdi o yüzden de buraya bence çok kullanacağınız ve anlık hemen içeceğiniz ve sizi etkileyecek olan ve çok kullandığınız eşyaları Torrent'in menüsüne, çantasına koymayı tercih ediyorum. Ee, şimdi bu tamamen kişisel bir şey. Ee, siz bunu denersiniz. Hangisi size daha çok yarıyorsa onu yaparsınız. Şöyle menüyü açtık. Şimdi bu yukarı tuşu, bu sağ tuşu, bu aşağı tuşu, bu da sol tuşu. Ben yukarı tuşuna e, şeyi e, atıyorum genellikle. E, fenerimi. Onu da şöyle atıyoruz. Üçgene basıyoruz. X'e değil, üçgene basıyoruz. Üçgene bastığımızda menü çıkıyor. Buradan ben genellikle şeye, şu fenerimi atıyorum. Çok kullandığım bir şey çünkü. Ondan sonra aşağıda torrenti çağırmayı atıyorum. Sonra size ne kadar faydalı olduğunu göstereyim. Yine üçgene bastım ve torrentin ıslığını aldım. Yüzüğünü ve hatta düdüğünü diyebiliriz. Ha, bu arada torrentle ilgili çok detaylı bir rehber yaptım. İzlemediyseniz de mutlaka izleyin ve tabii ki kanalda üye olmayı da unutmayın bu arada. Onu da bir arada söylemiş olayım. Sonra buralarda duruma göre bir göreve giderken en çok kullanacağım e, mesela beni iyileştirecek olan hapları koyuyorum. Eğer bir zehirli bir yer varsa zehir, eğer e, işte şey varsa bir yer, bir e, çürüme varsa bir yerde veyahut da büyü varsa beni onlardan koruyacak bir tane şey atıyorum. Ve diğerine de mesela silahımla ilgili bir şey atıyorum. Mesela silahıma özel yetenek atacağım.
şeyi atıyorum. Ha, bu arada şu aşağıdakiler de, bunlar da yön tuşlarının dışında bu menüye gelip hızlıca yapabileceğiniz şeyler, ee, eşyalar. Orayı da mesela bunu atayabiliriz. Diğerine de şunu atayabiliriz. Bu tabii daha yavaş. Oyun esnasında olmuyor. İlla menüye girmek gerekiyor. Ama yine kullanışlı oluyor. Misal şimdi diyelim ki dövüş <clears throat> esnasında <clears throat> veyahut da <clears throat> veyahut da bir mağaraya gireceğim ve ışığa ihtiyacım var. Basıyorum. Açılıyor. Şimdi basıyorum derken de bu menüyü açmak için öncelikle üçgene basıyorsunuz. Bakın sol alta basın. Bakın şimdi normal menüm burada. Değiştirebiliyorum zaten. Üçgene bastığımda Torrentin şeyine dönüyor. Ee, çantasına dönüyor. Buradan ışığımı kapatabilirim yine. E, Torrent'i çağırmak tabii bu şekilde çok faydalı. Torrent rehberini seyrettiyseniz zaten orada görmüşsünüzdür. Ee, veyahut da bir dövüş esnasında silahımı esnasından önce hemen silahımı yapmak istedim. Özel silahını. Ve böylelikle çok hızlı bunu yapabiliyoruz. Bunun dışında tabii ki mesela bir bölgeye giriyorum. İlla şuradan atamak istemiyorum çok kalabalık olduğu için. Buradan bastım ve şuradaki bunu aktif ettim. Böylelikle ben artık dövüşe hazırım. Bu da Torrentin çantası var. Rehberimizin sonu oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, unutmayın, bu hep unutuluyor. Eğer Torrentin çantasını açmak istiyorsanız üçgene basılı tutuyorsunuz ve ondan sonra aşağı yukarı sağ sol tuşlarına göre kullanmak istediğiniz eşyanızı açıyorsunuz. Umarım bu mini rehber hoşunuza gitmiştir. Ee, beğendiyseniz bir like atın. Kanalı lütfen üye olun. Seyreden çok, üye olan az. Ee, sizin için bir şey fark etmez. Üye olun, bizim için önemli. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.